Mmm kaç tane jelibon göz var? Sizde bir sürü şey var. Bende ise bir tane jelibon göz var. <laughs> e bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli. Sanırım Mevo üzüldü. Sanırım şaka onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım. Çok acıtıyor. Aa, göz artık yok. Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz? Aa, olacağım ben. Mira senin yüzünden zarar gördü. Nefes alamıyor. <laughs> çok lezzetli. Hmm? Aa, bu da ne böyle? İğrenç. <laughs> Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözlüğü yemem tam da ihtiyacım olan şey. Okay. Aynen. Ben de çocuklar yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. <laughs> Alex sen de bekliyorsun. Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim. Daha neler. Bir sürü lezzetli yemeğimle kendim de başa çıkabilirim. <laughs> Belki sen benimle paylaşabilirsin. Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yiyen de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. Gözlerleks. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, ben senin çöp kütüğün değilim. Bana atma. Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin. Hmm birkaç lezzetli parçaya nasıl bu dair bir fikrim var. Bir <laughs> testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine alamaz. Al bakalım Twix. <gülüyor> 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 Önemli olan testere ne bizi incitme. Siz ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. <gülüyor> Hazır. <gülüyor> Ne kadar lezzetli. Hayatımın en lezzetli Twix'i. <laughs> Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunun yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel ne ile birleştiğini biliyor musunuz? Sütle. <laughs> Vay, neden her şey üzerime geliyor? Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt. fix gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex sen de yemeye başlamalısın. Okay. Ben de tam da harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Ve tutkal olarak Nutella kullanacağım. <laughs> Vay canına, Alex böyle bir kule dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasına bile yapabilirim. Umarım bu köleye bere kurar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum. Oo, çok işte açıcı. Onu yememiz daha iyi olur. <laughs> ne yapıyorsunuz? Kurem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Oo, Alex, bize Sadece çikolatalar çok lezzetliydi sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm. Oh. Vay canına burada bir sürü cips var. <laughs> Ve hepsi benim. Evet, evet. Çok fazla cipsiniz var. Ben de çok küçük bir cips tanesi var. Ay iyice göremiyorum bir de. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim. Oh. <Gülüyor> nice. <Gülüyor> Kış açıcı görünüyor. Sıradan çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Anne, sıra sende. Nihayet. Ben de tam da duymuştu. Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Böyle fazladan yardım olmadan yapamazsınız. Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim. Cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzet. Evet. Cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Yeter artık ama. Başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Dipsler çok lezzetli. Hmm. Yeter artık. <laughs> Aa, kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum. Ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu tips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir. Çok, çok ağır. Yok <laughs> olmasın ya. Bana ne tür garip bir tohum verildi. <laughs> Tadı iğrenç. <yerinç. gülüyor> ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenersem kesinlikle çok lezzetli bir şey dönüşecek. Sen <laughs> ekiyorsun ama biz azıcık çekiyoruz. Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Çana. Ne kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? <laughs> Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulunuyor. Ay, da sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. Dur. Tam da tohumları sulamak için suya ihtiyacım var. <gülüyor> <gülüyor> Çocuklar bir şeyler oluyor. Tıkırıyor. Umarım bu güvenlidir. Julie <laughs> Gül kendine brokoli yetiştirdi. Evet çok güzel. Şimdi ona yemen gerekecek. Yetiştirdim işte. Nasıl peki? Lezzetli oldu mu? Hayır, berbat. Oh. <laughs> Ve yeter artık gördüğünüz. Mira şimdi senin sıran. Oh. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan oh. kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada. Nerede? <laughs> ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var. Hmm. <laughs> Burada ama en akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım. Bitirdim hepsini. <laughs> Hayır. Attıkların. Ben de akıllı çok sanıyordum. Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun. Çarkı feleği okay. ilk ben çevireceğim. Ne kadar şanslıyım! Sosislere bayılırım ben. <laughs> Bana düşmesi çok iyi. Daha doğrusu büyük bir sosis. <laughs> nefis. Şimdi ne tür bir nefis yiyeceğimi öğreneceğim. Kahretsin ben lezzetli bir şeyler istemiştim. Çirkin bir hamam böceği değil. Belki de her şeyi değiştirmek için <laughs> çok geç değildir. Hayır izin vermeyeceğim. Bizde yememi mi istiyorsun? Kokuyorlar ve sürünüyorlar. Hayır yapamayacağım. Onlardan çok korkuyorum zaten. Eğer iyi bir şekilde istemiyorsan kötü bir şekilde olacak. Ceza çarpı anne. Hayır hayır. Onun böceklerini yemeyi terk ederim. Yine de benim işte ağaçıca <laughs> pizzama hiç uymuyorlar. <laughs> Kolumu saldırdılar. Hayır. Böyle bir şey imza atmadım. <laughs> Julie sen de bekliyorsun? Okay. Senin de sosis yeme zamanın. Hmm. Tamamen haklısın. Sanırım pizzadan sosisli sandviç yapacağım. Lezzetli sosislerle doldurulmuş. Şuna bak ne kadar havalı oldu. Hmm, uzun zamandır hiç böyle lezzetli bir şey denemedim sosis pizza tadını mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Sadece sosis sandviçlerden daha çok lezzetli. Böyle benim lezzetli yemeğini sırmana zorluyorsun. Bunu mu Niye de yaparım? Ne yapıyorsun? Sosislerime dokunmana kim izin verdi? Onu bana ver. Nasıl da utanmıyorsun? Hemen tamam böceklerini ye. İstemiyorum. Bir sürü ya. Açıkça pizzamı yemek istiyorlar. Vay canına. Gerçekten bir sürü. Defolun. En azından bir sayı bir ısırmama izin verin. Vay canına. Bana neredeyse hiçbir şey bırakmadılar. Eh bu da uygun. Hmm. Az önce bir hamam böceği yedi. Korkunç. Sanırım ağzıma bir yerleşti. Aa, defol. <laughs> Mila'nın ağzında artık hamam böceği krallığı var. <laughs> bu sefer önce ben döndürebilir miyim? <laughs> bu türde ne <laughs> alacağım acaba? Hayır. Solucanlar olmasın. Sakıza sevinirim. Solucanlara değil. Yaşasın. bu babayı severim. <laughs> Harika. Şimdi <laughs> çarkı döndürme sırası bende. Kızlık ama neden bazıları sakız, bazıları ise tavuk pençeleri alıyor. Bunlar pis, korkutucu ve iğrençler. Evet seni kıskanmıyorum. Wow. Sen de her şeyi çabucak esen iyi olur. <laughs> Haklısın ne bekliyorum ki. Wow. Bu sakızları Pizzan üzerine koyman zamanı geldi. Böylece güzel ve lezzetli olur. Hmm. Haydi lakfi çok uzanıyorlar. Bingo. Çok güzel. Hey. <gülüyor> <gülüyor> Ta -da. Nasıl peki? Bence müthiş oldu. Evet havalı görünüyor. Tavuk pençeleri gibi değil. Bu arada harika bir fikrim var. Mila onun için hazırladığım şakaya bayılacak. <laughs> bu ne tür bir pislik? Hayır bu çok fazla. Teleskop <laughs> pençeleri yüzümün içine sokmasan da pizzana koysan. Böyle daha ürtken olacak yiyeceği ya, Pizzanın tadını çıkarabilirdim ama tavuk pençeleriyle boğulmam gerekecek. <laughs> Nasıl peki? hoş hoşuna gitti mi? Lezzetli mi pizza? Dalga mı geçiyorsun? Kendi pizzanı ye. Tamam. Okey. Tabii. Neden lezzetli bir pizza yemeyeyim ki? Ne kadar havalı. Sakız ve onun birlikte inanılmaz bir şey oluşturacağını hiç düşünmemiştim. O kadar lezzetli ki durmak istemiyorum. Belki de uzun zamandır böyle pizza de denemedim. Sanırım büyük bir sakız balonunun zamanı geldi. Vay be o gerçekten çok büyük. Baloncuk ne kadar büyükse patlama o kadar havalı olur. Ne oldu? Neredeyim ben? Bugün yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Bu benim tüm tavuk bacaklarından kurtulmamın için bir şans. Onlara olmadan pizza yemek çok daha lezzetli. Böyle hiçbir şey görmediğimi mi düşünüyorsun? Hiç de i̇şte bile her şeyi gördüm. Ve kandırdığın için bir ceza şarkıya yüzleşmek zorunda kalacaksın. Hayır, umarım berbat bir şey düşmez. Yaşasın. Yağmur güzel bile. Ya bu yağmur tavuk bacaklarındaysan? Ha ha. Beni bu iğrenç ayaklar dalgası kaplıyor. Tuli çok komik görünüyorsun. Okay. Tamam. Bakalım bu sefer beni ne kadar lezzetli bir şey bekliyor. Aa, evet. işte bunu anlıyorum. Şans. Jelibon göz zamanı. Sadece yemek değil de onlarla oynayabilirim. Bak tatlım gözlerim parmaklarında. Neyse yeter bu kadar güldüğümüz, deneme zamanı. <laughs> Nasıl peki lezzetli mi? Çok eminim pizza <laughs> inanılmaz olacak. <laughs> ben de lezzetli bir şey isterim. <laughs> Ahtapot mu? Onlar çok küçük, <laughs> sümüklü ve iğrençler. <laughs> İnsanın ne kadar korkunç olacağını hayal bile edemiyorum. Bunun çok iğrenç olacağını hayal et. O zaman hayal kırıklığına uğramayacaksın. Evet çok kötü görünüyor. Seni hiç kıskanmıyorum. Eminim marmelat gözlü pizzam çok lezzetli olacak. Wow. Hoş bile görünüyor. Harika. Ne kadar lezzetli, duramıyorum. Ben de jelibon isterim. Herkes ister yani. Kendim böyle lezzetli bir pizza yediğim için kıskanıyorum. Şimdi gözler ağzından bile çıkıyor. <laughs> Cüney her zamanki gibi dalga geçiyorsun. Ben sadece moralim yerinde. Ben sen neden yemiyorsun? Beni hatırlamayacağını umuyordum. Bu atapotları gerçekten tatmak istemiyorum varım içinde bana yapışmazlar. Zavallı mira buna bakmak bile çok iğrenç. Tabii yani bunlar bu da bot. Doğrudan deli yapışıyorlar. Jolie <laughs> sen de bu komik mi? <laughs> bu hiç komik değil. Al bakalım. Oh, bu neydi? <laughs> Bunu nasıl cüreti dersin? Artık botların hiç komik olmadığını anlıyorsun. Bunu yapmamalıydın. Dur sen. Şimdi pizzanı ağzına sokacağım. Hepsini. O zaman o ahtapotlardan kesinlikle kuşuramayacaksın. Al bakalım. Ay ne iğrenç bir şey. Lülü <laughs> sen çok acımasızsın. Hiç de bile sadece adil biriyim. Aha afiyet olsun. Kararımızı taş kağıt makasla vereceğiz. Ben <laughs> kazandım. <gülüyor> Evet ya patates kızartmasını çok seviyorum. Hmm. bu tamam böceklerini sever misin? Onları alacaksın. <laughs> Jolie hile yapmanın iyi bir şey olmadığını biliyor musun? Tekerleği bulunduğu yere geri getir. Yoksa ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Tamam ya. İşte benim patatesim. O kadar çok ki. Ve çok lezzetli kokuyor. Bunu çabucak yemeyi çok isterim. <laughs> Jolie şimdi çevirme sırası sende. Aynen. Umarım bana da lezzetli bir şey gelir. Lezzetli olsun lezzetli olsun. Hayır ya ne olur olsun ama sarımsak olmasın. O çok kötü kokuyor. Garip neden yok ki. Yani hiçbir şey yemem gerekmiyor. Dikkatlice bak. Gerçekten koku bir yerden geliyor. Neden bu bisküvi şey üzerime astılar? Neyse. Tamam. Önce sarımsağı temizlememiz gerekiyor. Hmm. Bunun için özel bir kutum bile var. Önce oraya koyuyorum. Tüm sarımsağı. Ve birkaç saniye içinde sarımsak soruyulmuş sarımsağa dönüşüyor. Ve pizzada çok güzel bir çizim yapabilirsiniz. Örneğin bir kalp. Harika bir fikir. Ben de patates yardımıyla duygularımı ilteceğim. Neşe. Yani sevimli bir gülen yüz çizeceğim. Emoji bir kalpten çok daha iyi. Daha neler sadece beni kopyaladın. Sarımsaklı kalbim artık hiçbir şeyi geçemez. Şimdi bu kalbi yemem gerekiyor. Bunu tamam. nasıl yiyeceğim? Tanrım çok güzel. Sürekli kaçıyorsun. Ceza çarkısı zamanı. Kahvesin hiç şansım yok. Sadece sarımsaklı pizza yemem gerekli değil. Aynı zamanda karıştırıcıda bir kokteyl hazırlamam gerekiyor. Karıştırıcım da var. Bu yüzden çok şanslısın. Bunun nasıl olacağını merak ediyorum. Bence çok iğrenç bir şey olacak. Şimdi bunu öyle hadi. Bak eğer kusarsan bu benim suçum değil. Bu karışımdan kesinlikle kusabilirim. <laughs> aynen aynen. Gerçekten yine görünüyor. <laughs> Ağzında çöp kovası varmış gibi. <laughs> kesinlikle uzun süre dayanamayacağım. Hey, ama bu benim koklamam gerektiği anlamına gelmez ki. Tutun ben düşüyorum. Aa, oh, hayır sarımsak Mila'yı bile öldürdü. Korkunç. Buradayım iyiyim. Bu açımdan oh. patates kızartması yüzüme yapışmış bile. Süper. Please. İşte belgelerim. Okay. Pekala içeri geçin. Evet gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça. Ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Oh. Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Teşekkürler. Hmm. Evet bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle Vahram değilim. Hoşça kalın çocuklar. Bilmem gerekiyor. Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala. Siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor. Ne kadar aşık bir bedeni var. Benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte burada sana saltınlarım. Anneni sizi çok özledi. Of ya bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz. Yakışıklılar. Oh come on. Merhaba. Beni tanıyorsun. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpek ile geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkan içine koyacağım Tavşanı. Boş çoka olup Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol. What? Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanlı sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. <laughs> Merhaba efendim. Başınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz. İçeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve türlü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına teşekkürler. Göreceğiz sorun yok hayvan izi yok. İyi günler hala bölgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafımıza çekebilir miyim? Tamam. O neden olmasın? Peki bir saniye. Önce saçımı zaten gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm gitmem gerekiyor. Hey bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Ah bana ne oldu? Ali sürprizim mi var? Oh my God. Merhaba iyi yolculuklar. İyi günler. Gergelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Peki hala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Peki hala çok üzüldüm. Oranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Kaninin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Temiz görünüyor. Tamam. tamam içeri geç. Teşekkürler. Tamam. Gemi hoş geldiniz buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst defa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam kalkışa hazırız. <laughs> Aa, tamam fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin. Merhaba. işte biletleri. Nasıl olsun Keşah? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşah hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. o bir fikrim var. Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Oy. Görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Okay. Ha. Efendim iyi misiniz? Aa, her şey yolunda hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. <laughs> Onun nesi var? <laughs> ya hiçbir şey komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış. <laughs> Biliyordum. No. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Aa, Burada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, eh, kaçırdım. Hadi. Merhaba. İşte bir resim. Hmm. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır. Hayvanlarla bir izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. ayrılmak zorunda mıyım? benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Yemeğe binmeme izin verin ve acele edin. Okey. Bu da ne böyle? Çok da hayvan yok. Ben izin vermem. ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin özür dilerim. İşte işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor. Hayır yılan. Sadece zararsız bir beton.